Diğer adayımız Gençlik Kolu Başkan adayımız Gül Gamze Sucu'yu kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer Dernek Başkanım, yöneticileri, dernek üyelerimiz, siyasi anlamda güzel çalışmalara yoldaş olan siz değerli yoldaşlarım, kardeşlerim, hepiniz KARSFED Gençlik Kolları 2. Olağanüstü Genel Kurultayı'na hoş geldiniz. Ben Dölbentli Köyü'nden Gül Gamze Sucu. 21 yaşındayım. Gazi Üniversitesi Muhasebe ve Vergi Uygulamaları Bölümü mezunuyum. Bir yıldır, 1,5 yıldır KARSFED Gençlik Kolları'nın içerisindeyim. Güzel çalışmalara da tanık olmuş bulunmaktayım. Burada da bir örnek olarak adaylığımı koydum. Kardeşlerim, bugüne kadar derneğimizin gençlik kolları olarak birçok faaliyetlerde bulunduk ve çok güzel faaliyetlere imzamızı attık. Bugün bu kurultaydan sonra çalışmalarımıza ve faaliyetlerimize hiç ara vermeden daha güzel adımlar atıp sesimizi duyurmaya devam edeceğiz. Arkadaşlarım, biz sivil toplum kuruluşları olarak Türkiye'de siyaset anlamında büyük oranda yerimiz vardır. Türkiye'de hiçbir siyasi parti biz sivil toplum kuruluşları